Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta ay işte bir şey Among Us'ta oynuyoruz. Yanımızda Hilal ve annem var. Annem niye adını Kel koyduysa. Şimdi farklı odalardayız. Şöyle başlatalım. Acaba o kim içime girdi? Hilal girmiş. Şimdi şş yapıyoruz. Şş. Evet. Şu adam. Yani annemmiş o. Uy, annemmiş ya. Şöyle görevlerime bakayım. Kafeterya. Acaba kim katil ya? Şurada görevim varmış. Ha, bu kolay. Ay koyamadım. Hı. Ay ne oldu? Emergency best yazmışlar. Lifel. Lifel basmış. E şimdi Lifel mi? Kel mi Hilal mi? E şimdi niye yaptık? Pembe Nillerin duydum, pembeyi mi versek diyorlar. Aynen pembeyi verelim. Hmm. Pembeyi mi versek? Aynen aynen. Üç kişi kapışın. Ya. Hmm. Bakalım o muymuş? Aa değilmiş. O zaman aramızdan biri. Aramızdan hangisi? Elektrik odasında görevim varmış ya. Ay niye basıyorsunuz ya? Annem bastığına göre ya annem ya da Hilal. Zaten tek onlar var. Kime versek? Ben annemden şüphelenmeye başladım. Ben anneme vereceğim. Çok şüphe edici.
Acaba annem de kime verecek? Oo Hilal. Annem kendime vermiş. O neydi?
Ya ben kendime verdim. Bana kimse vermez sanmıştım.
<laughs> Ya Hilal'miş. Geri girelim. Evet.
Play again. Güzel olmadı ya.
Hadi gelin.
Çok az kişiyle oldu zaten ha.
Aynen. İki kişi olsa çok iyiydi.
Daha çok kişi gelsin. Bu ne ya?
Hilal hadi sen de gel.
Play again'e bas yuvarla.
Heh. Gelin millet, gelin, gelin, gelin millet, gelin.
Ben sensin sandım Fatih. Sen gitme diye kendime verdim. Sen de bana ver dediler.
Ne yapayım, çok şüphe ediciydi.
<laughs>
Bak bendim bendim bak ben şimdi.
Biliyorum.
En masumu. Kelati oldu. Kelati. Yan yanayız ya. Kelati yazıyor.
Ama hiçbir
Ya niye gelmiyorlar Fatih?
yere gidemedi.
Bilmiyorum.
Amerika'dayız diye mi?
Amerika'da şu an saat kaç ki? Heh.
Öğlen.
Biri geldi. E, öğlen en iyisi işte. Şimdi başlatalım. Daha zor. Başlatıyoruz valla. Ayrı odalara gittik. Oo, altı kişi oldu. Keşke iki kişi yapmasaydık. Hiç kimse gelmedi. Bir kişi yapmıştık. Bakalım biz miyiz? Yok. Yok ya. Çok zor zaten. O kadar kişi arasında nasıl olacağız? Aa, yine burada bir var. Niye aynı yerde? Ben bakacağım, şunu izleyeceğim. Ay annem ne görevlerimiz mi var? Hadi bakalım. on iki saniye mi? on iki saniyeden üç saniye, iki saniyeden bir saniye, bir saniyeden sıfır saniye oldu. Admin'de bir sürü görevim var. Burada mı? Yok, şuradaymış. Ya elması niye atıyor mis gibi ya. Çöpler döküyor döküyor. <gasps> Birisi ölmüş. Morlu ölmüş. Morlu kim?
Birisi ölmüş.
Sweet mor öldü.
Bu keçay ben diyecek.
Gelme.
Az daha bakıyordum ben.
Az daha bakıyordun. Kim lan? Sen misin oğlum?
Yok yok.
Ben senden kaçtım resmen.
Ne yapayım bizim belki bir öldüren çıkar dedim.
Beni öldüreceksin diye ödüm koptu. Beni takip ettin. Ondan sonra gittin oraya. Ben oradan kaçtım.
E, ben orada görevim vardı benim.
Öyle mi?
Hı?
Ki nerede diyorlar?
Ben kahverengiye verdim.
Nerede şeyi buldum. Elektrik odasında.
Eyaz elektrik yaz.
Kahverengiye verdim. Kahverengiye verdim ben değil.
Niye nasıl yaz?
Yemin ederim.
Elek, elek, elektrik, elek, electricity gibi bir şey.
Elektro muydu? Şöyle yazayım elektro.
Elektri, elektrik, ele, elektro.
Elek elli üç T R yazmışım.
Ha tamam. Evet, onu yaz yolla gitsin. <laughs> Elektro.
<laughs>
Seni zannedecekler İtalyan bu. Elektro, Fransız. Yok, ya İspanyol. Kime verek?
Oy yazmışlar.
Kime vereceğiz oğlum? Kime verdiniz?
Skip yaptım.
Ben kimseye veremedim.
Şey verdiler. Birisi bana vermiş. Niye veriyorlar?
Şu şey vermiş.
Gidelim.
Ayı ayı. Kahverengi.
Ta bu verdi ama öldü.
Aa, imposter değilmiş.
Ben,
Bir dahakine herkes sana verecek.
ben demedim ki o. Elektro dedim.
Galiba şu turuncu yiyor.
O zaman aramızdan biri. Şöyle o geçeyim. Hı. Turuncu kim ki?
O öldürecek. Şu turuncu bizi öldürecek.
Turuncu olabilir o zaman. Acaba kim çıkacak? Ya oley, iyi ki buradaydım. Şöyle dört dört altı dört sekiz.
Gitme. Turuncunun yanına mı gittin?
Ya oğlum niye gitmiyorsun şuraya?
Ya yürüyemedim ya. İnternetim bozuk.
Hadi hadi. Oh. Oh be sonunda. <gasps> Annem ölmüş.
He. Yeni. Dilini soktu. Boğazıma kadar girdi.
Kim?
Hmm. Bekle.
O işte. O biri biri var ya o biri.
Anladım ben anladım ya.
Oy.
Ben turuncu verdim.
<laughs> Ay Hilal oy yazmış. Yazı yazma yerine gittin mi gördün mü?
Vallahi bence orange.
Orange orange ya di, bir katil.
Evet doğru çıktı ya çıktı.
Gökyüzüne yo, uzaya yolladık katili.
Ya ben ben olmak istiyorum. Ya.
Ya birkaç kişi daha gelse.
Aynen. Ama bir kişi yaptığım için.
Ay geldi.
Hı, başlatalım. Yoksa impostor olamıyorum. Daha azalıyor şans. Oğlum gelmeyin lütfen ya. Bir kişi zaten. Ha bu bizim şu bana veren. Hı? Sonunda başlıyor. İnşallah ben olurum. İşte kapıyı kapatayım. Hı? Evet, ben oldum. İşte güç. Güç bulurum. Şöyle saklanayım. Ya niye basıyorsunuz? Niye bastı bunlar ya?
Mavi bastı ya. Orada durdu durdu bastı.
Bu yam eski katil. <laughs>
I never got imposter so far today.
Ne diyor ya?
Ee,
Bugün diyor şeyden katilden diyor uzağa gidemedim bir türlü diyor.
ben
E kim ki bilmiyoruz ki.
Ha imposter olmadım hiç diyor galiba diyor.
Bir
Ha ne diyor lan bu?
anlamadım ben, skip yapacağım.
Git. Öyle.
Aynen. dört saniye kalmış. Ve zaten anne bir sana vermiş ıyam.
He vermişler manyaklar.
Hadi bakalım, kapıyı kapatmayı hep unutuyorum ya. Şof en uzak odaya mı gitsem? Hmm. Evet, şunlardan beni öldürsen acaba.
Ya yürüyemiyorum ben ya. İnternetim çok kötü.
Şu görev yapar gibi yapıyor. Gerçekten burada mı? Buradaymış. Burada. Yapar gibi durayım. Hı? Hı? Üf ya ben başka bir en uzak odaya gideceğim. Bu iş böyle değil.
Ben de
Sabotaj yapayım şöyle.
ben şu an
Ama yardım edeyim ben. Öldürmek istiyorum birilerini. İşte. Çok çaktırmamak için taktik.
yürüyebilsem.
dokuz, sekiz, dört,
Mavi galiba.
dokuz, bir. Ok. Heh. Kurtuldum. Ha, şöyle dip dibe girin. Hı? Bir şey öldüreceğim ama. Hadi dip dibe gelin. Bakın gelin lan. Artık öldüremem. Zaten öyle öldüreceğim işte. Anne beni takip ediyor. Ay Hilal'miş. Acaba Hilal'i öldürsem mi? Hadi öldürmeyeyim Hilal. Benim kardeşim. Başkalarını öldüreceğim. Artık sıkıldım. Şöyle gireyim de. Oo bye bye night damla. Hı? <gasps> Ya birisi gördü.
Birisi öldü. Ben öldürdüm. Birisi ölmüş.
Elektrik odasında.
Bro kendisi kendisi hmm, kahverengi kendisine ben o güvenli diyor.
Yellow diyor. Sarı diyor güvenli diyor. Ha brown diyor güvenli diyor.
Yellow güvenli diyor.
Sarı kimdi ki?
Ben
Fatih.
Ben mora verdim.
ben skip yapacağım. Hiç belli etmiyorlar ki. Bir şu imposter, şu imposter demiyorlar.
Bence şu kahverengi olabilir. Tuhaf tuhaf davranıyor.
Hı hı. Yani herkese güvenli diyor. Kendisine bile.
Seni gördü mü ki o?
Hı hı.
Ne?
Şey görevi yaptım.
Görev yaparken.
Hı.
Kel diyor. Şüpheli diyor.
Hmm. Kim?
No.
Ya çok belli kişi oldu. Ve güvenli güvenli diyor. Şimdi de
Ben ona vereceğim.
ben de verecektim ama.
Adı imposter olan kahverengiye veriyorum ben.
Hı. Ama hiçbir şey olmadı.
Herkes birbirine vermiş.
<laughs> Hadi şimdi geçeceğiz artık. Ya ben en uzak odaya gideceğim. Bağırarak konuşabilirim biraz. Ha şöyle. Şimdi katil gideceğim. Evet. Haber gelin dip dibe gelin gelin gelin. Ay beni bak. Bu adamı ben sevdim. Benim impostor olduğumu biliyordu. Biliyordu ama söylemedi. Ben sevdim. Şöyle çok çaktırmayayım. Abi ya. Yine birisi ölmüş. Şöyle geçeceğiz.
<laughs> Aa, benim şüphelendiğim adam ölmüş.
Kim?
Ben o adamdan şüpheleniyordum. Şu an başında çiçek olan mordan şüpheleniyorum. Ama be şey şüphelenmiyorum aslında.
Hmm.
Geldi bana baktı baktı. Sonra gitti. Dur bakalım beyaz.
Şu impostor ölmemiş ki.
Yok ölmedi.
Ondan şüphelenmiyor muydun?
Ye bak bu sefer de diyor sarı diyor şüpheli diyor.
Bu ne şimdi?
Sarı sen değil misin?
Hı? Şey diyor şimdi de kesidas.
Sarı diyor şüpheli diyor.
Ventin orada duruyordu diyor.
Ama giremedim ki.
Giremedin mi?
Hı?
Ben moya vereceğim.
Sen misin?
Hı hı.
Giremedin mi? Orada duruyordun ama giremedin öyle mi? Ağzından mı kaçtı ha?
Hı.
Ben moya verdim. Annem de
Ben ne yapsam?
abime versin.
Ben şu impost ben skip yaptım ya ben.
Skip yapayım. Yani kimse belli değil. Ay ben annem benim olduğunu yazdı. Gördü ama vermedim. Şimdi, şimdi aralarımızdan birini öldüreceğiz yoksa oyun bitecek. Hilal'i öldüreyim ya ben. Evet, annemi öldürmeliyiz.
Hayır. Ya. Ya bitiyor, bitiyor. Kafanı karıştırıyorum. Beni beni vurman daha zor.
Hı. Ya bu beni niye kovalıyor? Ne yapayım oğlum? Öldüreyim mi seni? Hı? Öldürmeyeceğim, ben annemi öldüreceğim.
Beş saniye kala.
Ha bu hep geliyor. Artık öldürmeliyim. Ya bu niye beni takip ediyor? Abi takip etme ya. Şuracıkta bir vente girip birisini öldüreyim. Ya herkes niye burada?
Evet.
Hilal'i öldüresim geliyor. Ben annemi öldüreceğim aynen. Annem benden şüphelendiği için bana verebilir. Şöyle gireyim. Şuna girmeyeyim. Hadi çıkalım. Ya imposter seni öldürmek istiyorum ama. Aynen aynen annemi öldüreceğim yoksa hiçbir şey yapmam. Ya video uzun sürmüş biraz. Kapatacağız ama bir annemi bulamıyorum ya. Hilal'i mi öldürsem? Yok. Şöyle. Yok ya şu var. Şöyle şunu öldüreyim. Kaçayım. Şimdi sonra şöyle şey yapayım. Şöyle hemen gideyim.
Ya annem yok ki orada. Bir dakika. Ben sıfır iki yapamıyorum. Ha, şeyi yapayım. Elektriği bozayım. Hı. Ama bende olmadı. Şimdi annemi, annem orada yoksa iyiydi.
İkimiz de aynı. Ya benim gitti.
Şöyle lan. Birisi ölmüş.
Ya bir türlü geçemedim, sinir oldum.
Gitmeyeyim gitmeyeyim. Gel yazayım. Şimdi
Ya.
Boşuna yazayım ki tek aramızlık. Şöyle hava atalım. Annem de beni gönderdiler be. Şimdi videonun sonuna geleceğiz.
Annem diyor katil diyor. Beni kovaladı diyor.
E, e, ama
Benim var ya herkesi biçtin lan bir bizi öldürmedi.
ya sırf seni öldürmek istedim ama biz seni bulamadık. Sana ışığı kapattım, öldürecektim ya. Böyle dip dibe girince orada katil çıkıyordu, yanlış onu öldürmüşüm.
Kahverengiyi öldürdün. <laughs> Güzel oldu. Benim de var ya kullanamadım bu tableti. Yürüyemedim bile. Artık kapatıyorum ben.
Hı hı.
Güzel oldu.
Şimdi o hı.
Güzel bir oyundu.
Ama nasıl hepsi oldu?
Ya bunu kapatın. Ben kapatmayayım.
Hı? Evet. Sensin değil mi? Tabirim. Sensin biliyorum. İlerle bence ilerle ilerle. İlerle ilerle. Ben kovalayacağım bilerek.
Hadi kapatalım artık çocuklar. Herkes kapatıyor.
O zaman gelelim videomuzun sonuna. Bak senin olduğunu biliyorum, o yüzden beni öldür. O zaman gelelim videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Şu görevi bitireyim. Uy. Görüşürüz.